Merhaba, hiç düşündünüz mü bugünün dünyasında bir öğrencinin kafasından neler geçiyor? İşte bugün tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Hem de tek bir kaynağa, bir öğrenci bloguna bakarak modern öğrencilerin dünyasına şöyle bir dalış yapacağız. Ve işte tüm bu analizin merkezindeki soru da bu. 2025 yılında bir öğrencinin aklında ne var ne yok? Gelin bu sorunun peşine düşelim. Peki bu cevapları nerede bulacağız? Kaynağımız Student Answers adında bir blog. Burası öğrencilerin sorularını, endişelerini, kısacası akıllarındaki her şeyi paylaştığı bir yer. Yani aslında bir internet sitesinden çok daha fazlası. Adeta öğrencilerin zihinlerinin anlık bir fotoğrafı, nabzını tutan canlı bir arşiv gibi düşünebilirsiniz. Peki bu yolculukta rotamız nasıl olacak? Şöyle bir bakalım. Önce öğrencinin en kişisel dertlerine, yani o günlük koşturmacaya odaklanacağız. Sonra biraz daha geniş bir açıya geçip sınıfın ötesindeki dünyaya bakacağız. Ardından eğitimin toplumla nasıl iç içe geçtiğini göreceğiz ve en sonunda da bütün bunların ne anlama geldiğini toparlayacağız. Tıpkı suya atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi merkezden başlayıp dışarıya doğru açılacağız. Evet, ilk durağımız öğrenci koşturmacası. Yani her öğrencinin çok ama çok iyi bildiği o dünya. Kişisel baskılar ve anlık hedefler. Sınav stresi, yetişmesi gereken ödevler, geleceğe dair o büyük hayaller. İşte tam da burası. İşte bakın, blogdan karşımıza çıkan ilk sorulardan biri. Çok net ve çok çarpıcı. 1400 SAT puanıyla MIT'ye girebilir miyim? Aslında bu sadece basit bir soru değil, değil mi? Binlerce, belki de milyonlarca öğrencinin omuzlarındaki o devasa baskının, o büyük hayalin tek bir cümleye sığmış hali. Ve bu baskı sadece puanlarla da bitmiyor. İşte bir başka kaygılı soru, 17 yaşında biri MIT'ye gidebilir mi? Görüyorsunuz, mesele sadece akademik başarı değil, yaş, zamanlama, her şey bir yarışın parçası. Bu tür sorular bize o elit okullara girme yarışının ne kadar çetin geçtiğini gösteriyor. Peki bu kadar endişe dolu başvurular üniversitelerin önüne geldiğinde ne oluyor? İşte o zaman bütünsel değerlendirme diye bir kavram devreye giriyor. Ne demek bu? Yani okullar sadece notlarınıza, sınav sonuçlarınıza bakmıyorlar. Aslında sen kimsin diye soruyorlar. Hayat tecrübelerin, katıldığın etkinlikler, seni sen yapan her şey masaya yatırılıyor. Tabii üniversite başvuruları gibi büyük hedefler bir yanda ama bir de her gün, her gece yaşanan bir gerçek var, ödevler. O büyük hedeflere giden yoldaki en somut, en günlük engel. Ve bloga bakınca anlıyoruz ki öğrenciler bu konuda hiç de yalnız değiller, sürekli bir yardım arayışındalar. İşte tam da bu noktada teknoloji sahneye çıkıyor. Blogda, Brainly gibi platformların öğrenciler için adeta bir can simidi olduğunu görüyoruz. Bu tür araçlar sadece bir sorunun cevabını vermiyor, ödev yapma şeklini temelden değiştiriyor. Öğrencilere zorlukların üstesinden gelme gücü veriyor bir nevi.
Hadi şimdi öğrencinin çalışma masasından şöyle bir kalkalım ve o ilk halkadan çıkıp bir sonrakine geçelim. Artık sınıfın dışındayız. Akademinin o geniş dünyasına, büyük fikirlere ve tarihe mal olmuş kurumlara bakıyoruz. Blogda gezinirken karşıma çıkan şu başlık mesela gerçekten çok şey anlatıyor. Elit eğitimin etkisi. Mahmut Mamdani'nin Maine'deki küçük bir kolejdeki yolculuğu. Düşünsenize, tek bir akademisyenin eğitim hayatı aslında ne kadar büyük fikirlerin ve akımların seyrini değiştirebiliyor.
Ve blogda gördüğümüz iki farklı yazı aslında eğitime iki ayrı mercekten nasıl bakıldığını çok güzel özetliyor. Bakın, bir yanda Mahmut Mamdani gibi tek bir önemli akademisyenin kişisel yolculuğu var. Diğer yanda ise Vanderbilt Üniversitesi gibi köklü bir kurumun kendi tarihiyle, mirasıyla olan ilişkisi. Yani aslında madalyonun iki yüzü gibi, bir tarafta birey, diğer tarafta kurum.
Ve şimdi geldik son halkaya. Artık kampüs duvarlarının tamamen dışına çıkıyoruz. Eğitimin toplumla, politikayla, hukukla, yani hayatın ta kendisiyle kesiştiği o en karmaşık alana giriyoruz. Bu blog bize çok net bir şey gösteriyor. Eğitim asla fildişi bir kulede değil. İşte blogda yer alan konulara bakın. Trump dönemi politikalarının yüksek öğretime etkileri. Bir okul saldırısı sonrası Abigail Zwerner'a ödenen 10 milyon dolarlık tazminat ve akademik özgürlükler üzerindeki politik baskılar. Gördüğünüz gibi eğitim, toplumun en çalkantılı olaylarının tam da merkezinde duruyor. Peki, bütün bu parçaları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Gelin şimdi her şeyi şöyle bir toparlayalım ve büyük resme bakalım. Yolculuğumuzu hatırlayalım, değil mi? Üç halkadan geçtik. Birincisi en içteki halka. Sınavlar, ödevler ve hayallerle dolu kişisel baskılar. İkincisi akademik dünya, yani fikirlerin ve kurumların olduğu alan. Ve üçüncü en dış halka, kampüsü etkileyen politika, hukuk gibi toplumsal güçler. Sonuç olarak bu Student Answers bloğunun bize gösterdiği şey aslında çok net. Günümüzdeki bir öğrencinin dünyası aynı anda hem çok kişisel, hem çok akademik, hem de tahminimizden çok daha fazla politik. Kısacası bugün öğrenci olmak, karmaşık bir labirentin içinde yolunu bulmaya çalışmak gibi bir şey. O halde şu soruyla bitirelim. Eğer bugünün eğitim dünyası bu kadar karmaşık bir yapıdaysa, yarının dünyası için en çok hangi beceriler önem kazanacak? İşte bu soru da sanırım hepimiz için üzerinde düşünülmesi gereken bir sonraki konu.